Koronavirüsü önlemleri ülke genelinde alınmaya devam ederken hayat ne zaman normale dönecek sorusu vatandaşlar tarafından sorgulanmaya başlandı. Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, normalleşme süreci takvimi nasıl işleyecek sorusunun yanıtını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da daha önce normalleşme süreciyle ilgili de açıklama yapmıştı. İşte hayat ne zaman normale dönecek sorusunun yanıtı. Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamalarda bulundu. Bakan Koca yaptığı açıklamada normalleşme süreciyle ilgili şunları söyledi. Tüm bakanlıklarımızın da içinde yer aldığı Bilim Kurulu'nun bu süreçte bilim kurulu tavsiye ve öneride bulunan bir kurum olduğunu unutmayalım. Bakanlık halinde karara gidilmiş oluyor. Biz tüm bakanlıklarla normalleşmenin hangi tedbirlerle yapılacağına ilişkin bilim kurulundan görüş alıyoruz ve tartışıyoruz. Özellikle bu ay boyunca bir takım tedbirleri devam ettirerek nasıl bir normalleşme yapılacağına ilişkin hazırlıklar tamamlanınca kamuoyuna açıklamalar da yapılacak. altmış beş yaş üstü büyüklerimizi hiç olmazsa birkaç saat, hiç olmazsa dolaşmalarını araç kullanmadan yakın mesafe anlamında yapılabilir mi diye gündeme getirdik. Bununla ilgili daha net bir öneriye dönülmedi. Bu da bir yaklaşıma gelirse o durumda zaten görüş olarak Cumhurbaşkanımıza sunulmuş olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, video konferansı yöntemiyle yapılan AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısında açıklamalarda bulunmuştu. Türkiye'nin dünya genelinde olduğu gibi koronavirüs salgınıyla yoğun mücadele içerisinde olduğunu belirten Erdoğan, temelde bir sağlık sorunu olan bu salgın, ekonomik sonuçları itibarıyla da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük kriz haline dönüşmüştür. Özellikle gelişmiş ülkelerin böyle kapsamlı bir kriz karşısında yaşadıkları çaresizlikler, gelecekle ilgili tüm öngörülerin yeniden yapılanmasını zorunlu kılıyor ifadelerini kullandı. Erdoğan, Avrupa'nın tamamı ve İran gibi salgının ağır seyrettiği ülkelerin yanı başındaki Türkiye'nin bu sürecin dışında kalması, işin tabiatı gereği mümkün değildi. Ancak bizim diğer ülkelerden farkımız, hem güçlü bir sağlık altyapısına sahip bulunmamız, hem de gereken tedbirleri vaktinlice almış olmamızdır diye konuştu.
Geldiğimiz noktada salgını yatay seyre geçirmeye başladığımızı görüyoruz diyen Erdoğan şunları söyledi. Ramazan ayı boyunca da tedbirlere en üst düzeyde riayeti sağlayarak İnşallah bayram sonrası ülkemizin normal hayata geçişini hedefliyoruz. Salgınla mücadele etmek kadar salgın sonrası dünyada, bölgemizde ve ülkemizde ortaya çıkacak yeni durumlara hazırlıklı olmak da önemlidir. Dünkü kabine toplantımızda tüm bakan arkadaşlarımıza bu konuda gereken ikazları yaptık, talimatları da verdik. Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk kez küresel düzeydeki bir yeniden yapılanma sürecinin merkezinde yer alma fırsatı elde etmiştir. Bu imkanı değerlendirebilmenin yolu şimdiden fikri ve fiziki hazırlıklarımızı yapmaktan geçiyor. AK Parti olarak bizim de hem kendi siyasi gündemimiz hem de milletimizin beklentileri doğrultusunda sıkı bir hazırlık yapmamızı gerektiriyor. Her bir başkanlığımız kendi sorumluluk alanında salgın sonrası dünya ve Türkiye analizi yaparak artılarımızı ve eksilerimizi tespit etmelidir. Ülkemizin son on sekiz yılındaki her büyük adımı gibi yeni dönemin inşasının lokomotifliğini de inşallah yine AK Parti yürütecektir. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapılacak olan Bakanlar Kurulu toplantısında normalleşme süreci de ele alınacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, geçen hafta bakanlıklardan ve sivil toplum kuruluşlarından normalleşme sürecine ilişkin önerilerini aldı. Onlarla da toplantı yaptı. Geniş bir veri tabanı oluşturmaya özen gösterildi. Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun önerileri ise belirleyici. Fuat Oktay titiz bir hazırlık süreci sonunda bir taslak hazırladı. Bugünkü Bakanlar Kurulu toplantısında da kapsamlı bir sunuş gerçekleştirilecek. Salgın sürecine ilişkin iyi, orta ve kötü senaryolar dikkate alınarak normalleşme sürecinin dinamik bir şekilde yönetilmesi kararı alındı. Hijyen, sosyal mesafe, maske kullanımı ve kalabalık yerlerde bir arada bulunulmaması normalleşme sürecinin de kırmızı çizgilerini oluşturacak. Bu çok önemli. Salgının yayılması ve bulaşımın önlenmesi temel yaklaşımı olmaya devam edecek. Koronavirüsle mücadele sürecinde berber ve kuaförlerin hayatımızda ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmıştır. Erkeklerin bu konuda ne kadar beceriksiz olduğunu da hep beraber gördük. Bir milletvekili, benim eşim köylü kızı, babasıyla koyun kırpmışlar. Eli yatkın, benim eşim kendimi tıraş etti diye anlatmıştı. Kuaförlerin kadınların hayatındaki önemi de bir kez daha ortaya çıkıyor.
Sahte sarışınlar açısından da gerçekten zor bir dönem oldu. Neyse, bundan kurtuluyoruz. Yaşasın berberler ve kuaförler. Mayıs ayında küçük esnaf, berberler, kuaförler, kafe ve pastane, restoran gibi hizmet veren yerler açılıyor. Tabii çok sıkı önlemler de gelecek. Turizm Türkiye'nin bacasız sanayisi, bunu unutmayalım. Onlar Mayıs ayını hazırlık süreci olarak değerlendirecekler. Konaklama, açık büfe ve sosyal etkinlikler sıkı kurallara bağlanıyor. Ama Haziran ayında turistik tesisler de açılacak. Otel, motel, müze ve ören yerleri açılacak. Kültürel etkinlikler yine Haziran ayında başlatılacak. Ancak tatil merkezlerimiz açısından çözüm bekleyen bir sorun turistlerin durumu olacak. Türk Hava Yolları'nın iç hat uçuşları Haziran ayında başlıyor. Dış hat uçuşları ise ülkelerin durumuna göre belirlenecek. Tren seferleri de Haziran ayında başlıyor. Çalışma hayatı, adalet ve ekonomi ise Haziran-Eylül arasında kademeli olarak normalleşme sürecinde yer alacak. Koronavirüs nedeniyle camilerde vakit namazlarının ve cuma namazlarının kılınması yasaklanmıştı. Bayram namazında da aynı yasağın devam etmesi bekleniyor. Ama Haziran ayının ortasına doğru camiler ibadete açılabilecek. Bugünkü Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın altmış beş yaş ve üstündekilere dönük bir çalışma yapması bekleniyor. yirmi bir Mart'tan bu yana dışarı çıkamayan altmış beş yaş ve üzerindekiler için kısmi rahatlama getirilecek. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e katılmıyorum. Türkiye'nin kendisinden yardım talep eden ülkelere sağlık yardımında bulunması yeni camide dilenip Sultanahmet'te sadaka dağıtmaya benzemiyor. Türkiye koronavirüsle ortaya çıkan durumu kendi lehine yönetmeye çalışıyor. Türkiye bu süreçte iki şey yaptı. Amerikan Birleşik Devletleri gibi dünyanın süper gücüne iki uçak dolusu tıbbi yardım gönderdi. Amerikan yönetiminden daha çok Türkiye karşıtı olan Amerikan basınında hakkımızda olumlu yazılar yazıldı. Daha düne kadar Türkiye'ye yaptırımların konuşulduğu Amerika'da lehimize olumlu bir hava oluştu. Milyar dolarlar verseniz bu çalışmayı yapamazdınız. iki. Devletlerin, milletlerin de bir hafızası var. Kolera, İspanyol gribi gibi küresel salgın dönemlerindeki yardımlaşma filmlere konu olmuştu. Romanlar yazılmıştı. Yaptığımız sağlık yardımları da dünyada Türkiye algısını olumlu yönde etkiledi. Bunu hiçbir zaman için unutmayalım. üç. Bazı hastalıklı kafalar İsveç'ten ambulans uçakla getirilen Emrullah Gülüşkan'ın Sağlık Bakanlığı'nın akrabası olduğu yalanını yaymakla meşgul oldu. Ama Türkiye bu olayla müthiş bir imaj çalışması yaptı. Bir dönemler develerle sembolize edilen Türkiye'den hasta vatandaşlarını İsveç'ten ambulans uçakla getiren Türkiye konuşulur oldu.
Şimdiye kadar bizden yardım isteyen elli yedi ülkeye yardım gönderdik. Buna koronavirüs diplomasisi demiştim. İsterseniz siz imaj çalışması deyin. Şimdiye kadar koronavirüsün sağlık boyutunu konuştuk. Bundan sonra ise siyasi ve ekonomik boyutunu ön plana çıkartacağız. Ekonomide dinamik bir süreç yönetimi yaşanıyor. Geçen hafta özel bankalar sorunu büyümüştü. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın müdahalesiyle sorun büyük ölçüde aşıldı. Ama çözüm bekleyenler de var. Maske sorunu. Maske sorunu bireysel kullanım olarak karşımıza çıkıyor. Ama işin bir de üretim aşamasında maske takma zorunluluğu olan sektörler boyutu var. Başta çimento ve seramikle maden işletmelerinde F F P iki ve N doksan beş maskelerinin kullanılması zorunlu. Ancak maske satışına yasak getirilmesi nedeniyle bu sektörlerde sıkıntı başlamak üzere. Sektörde kırk milyon maske ihtiyacından söz ediliyor. kırk milyon. Tek istekleri eskiden olduğu gibi maskeyi ücretle almalarına izin verilmesi. İş yeri kirası. Çalışanların sorunu kısa çalışma ödeneği ile gideriliyor. Ancak restoranlar, kafeler, berber gibi küçük işletmeler kira sorununa el atılmasını bekliyor. Mücbir sebep. Koronavirüs ortaya çıktığında mücbir sebep kapsamında sigorta ve vergilerin altı ay ertelenen sektörler oldu. Ama bunların içinde ticari olarak faaliyeti devam edenler olduğu gibi mücbir sebep kapsamında olmadığı halde sıkıntıda olan meslekler de var. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizler tarih sahnesinin en gür sesiyiz. Sesimize ses olun, dünyaya haykıralım. Evde kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.